Alo?
Alo, Sıdıka. Benim Kenar. Şu an aşkımızın filiz verdiği bankta oturuyorum Sıdıka. Hatırlıyorsun değil mi? İlk bu bankta karşılaşmıştık seninle. Ee, görüşmeyeli ne yapıyorsun? Nasılsın?
Elinin körü. Elinin körü diye bir ev işi var Kenar, onu yapıyorum.
Aa, dur bir dakika ya. Açar açmaz niye azarlıyorsun ki insanı? Vallahi sen adamı intihara sürüklersin ya.
Bırak şimdi şu intihar sürtüğü ayaklarını. İşim var, hadi ne istiyorsun onu söyle.
Ne iş? Eve iş almaya mı başladın yoksa?
Hayır, evin mevcut işleri. <laughs> Kendime bir çeyiz hamlesi yapmaya karar verdim, anlıyor musun? Sabahtan beri bir şeyler örüp duruyorum. Gencim, güzelim, daha örmek istediğim çok şey var. Hadi lütfen beni meşgul etme. Hadi kapatalım telefonu, hadi.
Vay, düğünümüz yaklaştı ha. Yalnız bu dantelle mantelle fazla vakit kaybetme. Gel çıkalım, mobilya bakalım ikimize.
Kendimim diye söylemiyorum ama çok marifetli bir ev kızıyımdır. Öremeyeceğim şey yoktur. Mesela seninle konuşurken çok güzel bir yağlı ilmek ördüm. Bir ara bize uğra da boynuna geçireyim ha? Altındaki sandalyeyi tekmeleyeyim sonradan.
Ya bak hala ilmek örmek diyor ya. Bırak bunları kardeşim, bırak ya. Ya evleneceğimiz zaman gider alırız yani. Bizde zaten bir sürü örüyorlar. Evleneceğimiz zaman bin dokuz yüz yetmiş altıdan isteriz kız kardeşimden.
Kimden kimden?
Kız kardeşim ya. bin dokuz yüz yetmiş altı.
Pardon Kenar ama eğer G S M şebekesinde bir manyaklık yoksa kız kardeşinin adını bin dokuz yüz yetmiş altı olarak anladım.
Doğru anlamışsın Sıdıka. Kız kardeşimin adı gerçekten de bin dokuz yüz yetmiş altı. Tabii sen şimdi niye böyle olduğunu merak ediyorsundur. Anlatayım da dinle. Ne de olsa o senin görümcen sayılır. Benim kız kardeşim bin dokuz yüz yetmiş altıda doğan ilk bebekti. E, gazetelerde resmi falan da çıkmıştı hatta. Bu yüzden adını bin dokuz yüz yetmiş altı koymuşlar.
Ay yazık lan kızcağıza. Peki nasıl karşılıyor kız kardeşin böyle bir ismi olmasını? Hayır, bin dokuz yüz yetmiş altı pek sık rastlanan bir isim değil de ondan.
Vallahi insan alışıyor be Sıdıka. Biz ona evde kısaca yetmiş altı deriz.
Yazıyla mı rakamla mı? <laughs> Ay yok bir şey, espri yaptım. <laughs> Kız kardeşine söyle fazla takmasın kafaya. Mesela ilkokuldayken bizim sınıfta bir çocuk vardı. Adı Pantolon'du. <laughs>
Nasıl yani? Pantolonu icat eden kişiyle aynı sınıfta mı okudun? Demek o yüzden pantolon diyorlarmış bu şeylere. Ha, ismini de o çocuktan almış yani.
Hayır salak. Alakası yok. Anlatayım da dinle.
Anlat anlat.
<coughs>
Buyur bacım.
Buğday var mı sizde?
Ne yapacağım buğdayı yenge?
Tarım yapacağım. Tahıl ambarı kuralım diyoruz. Ya hükümet hububat alım fiyatını yüksek tutunca çiftçi elimizden kaçırdık da. <laughs> Ya buğdayı ne yapacağımdan size ne sayın esnaf ve zanaatkar bey?
Hayır yani, keşkek aşure için falan mı diye sordum.
Anneme şöyle Sinop işi güzel bir keşkek pişireceğim. Kendisi memleketini özledi de.
Sinoplu musunuz?
Niye sordunuz? Sinoplulara özel indirim mi yapıyorsunuz?
Yo, öylesine sordum işte.
Ay her neyse, merakınızı giderdiyseniz artık alabilir miyim şu buğdayı?
Kalmadı ki abla. Sonunu bir saat önce sattım.
Madem buğday yok, niye direktmen kalmadı deyip kesip atlıyorsun sayın satıcı?
Ne kızıyorsun? Kötü bir şey mi söyledik yenge?
Yok canım, hayır. <laughs> Peki, e, kayısı pestili var mı sizde?
Var.
E, keçi boynuzu, ceviz içi falan?
Var var.
E, <laughs> ne güzel. Günün birinde ihtiyacım olursa gelir buradan alırım. <laughs>
Hasbinallah.
Ne o? Neye bozulduk? Kızma ustacığım, kötü bir şey mi söyledik? Ha. Bu ülkedeki iletişimsizlik beni öldürecek ya. Hala kendi aramızda düzgün cümlelerle konuşamıyoruz. Kenan? Kenan!
Ha, sen misin Sıdıka? Nasılsın?
Ben iyiyim de esas sen nasılsın? Ha, beni görüp de böyle taciz etmediğine göre bir tuhaflık var sende.
Azıcık canım sıkkın Sıdıka.
Ay bugün de herkesin depresyona girme günü ha. Sabahleyin annem, şimdi sen.
Biz depresyona bile giremeyiz Sıdıka. Yani bu devirde depresyona girebilmek için bile girişteki adamı tanıman, yani bir yerden bir şekilde torpil falan bulman gerekiyor.
Kendi kendine yeni bir dil mi geliştirdin sen? Ha, ne demek oluyor bu şimdi? Hiçbir şey anlamadım.
E ne olsun be Sıdıka, askerden döndük döneli bak işsiz kaldık. Hayır, bu devirde arkanda dayın yoksa kimseye iş güç vermiyorlar. Esnaf babamız yok ki açsın bir dükkan oturttursun oğlunu.
Sen hepten bozuksun be Kenan.
Ya ben değil, alem bozulmuş Sıdıka. Bak koç gibi delikanlı işsiz kaldı. Ülkemiz gayri safi milli hasılasına küçük bir katkıda bulunalım istiyoruz. Engelliyorlar. E böyle giderse hani bu durumda biz nasıl yuva kuracağız onu düşünüyorum Sıdıka.
Boşlamayalım gene Kenan. Biz seninle ne yuvası kuracağız ya?
Ha, ne yuvası dersin tabii. Biliyorsun para yok pul yok, uzaklaşıyorsun bizden. Ama sen de haklısın be Sıdıka. Bugün bir işe gireyim diye gittim.
Ee?
Herifler bana Microsoft Excel dediler ya.
<laughs> Kötü bir şey dememiş ki adam sana. O bir bilgisayar dili. Microsoft Excel.
O kadarını biz de anladık canım. Ama ben nereden bilebilirim yani mikroskopun ekselansını falan.
Peki sen ne işine başvurmuştun Kenan?
Şoförlük işi için ya.
Ay hakikaten deliymiş bu adam ya. Madem şoförsün niye bilgisayar bilesin ki? Bu işverenler de sapıttı ha. O kadar çok işsiz var ki ortada. Başvuranlardan ne isteyeceklerini şaşırıyorlar.
Bu daha bir şey mi Sıdıka? Geçen gün bir depoya bekçilik için gittim.
He.
Adamlar benden bir tane doçentlik diploması, iki tane de yabancı dil istediler. Ulan bende o kadar diploma yabancı dil olsa niye sizin deponuzda bekçilik yapayım ki ya? Gider kendime özel üniversite açarım, öyle değil mi ya?
Öyle. Ay asıl yabancı dili niye istiyorlar onu anlamadım ben. Ulan gecenin bir yarısı depoya turist falan gelecek hali yok ya. Ay ne kadar kızsan haklısın Kenan.
Ya öyle ya. Vallahi ya. Ekmek parası için maymun gibi oynatıyorlar insanı ya. Vallahi dalga geçiyorlar insanla ya. Şöyle bir dayımız, bir arkamız olsa Bir iş bulup sokuverirdi bizi. Sülalede bir tane kalantor sözü geçen insan yok ki.
Ay, bunun için üzülmene gerek yok ki Kenar. Yani sülalende önemli bir insan olsa ne olacak ki?
Öyle deme be Sıdıka. Diplomadan, Excel'den daha önemli bu akraba. Ufak geldik, ufak gideceğiz Sıdıka. Bak bir Suphi dayım vardı. Bursa ve civar illerde sayısal loto kuponu götürüp getirirdi. O zamanlar oralarda sayısal loto bayiliği falan yoktu. İşleri iyiydi yani. Tam piyasada tutulurken mafyaya haraç vermedi diye bir bavula kitleyip şehirler arası bir otobüsün bagajına attılar. Ulan kim bilir hangi otobüsün bagajının içindedir ya. Hayır ben de direkt gidip bir mafyaya girmek istiyorum ama oraya da üç dil bilen adam arıyorlar.
Sakın öyle bir şey yapayım deme Kenar. Bak senin gibi böyle mafya ya da bir partiye cengaver olmak için yanıp tutuşan bir sürü işsiz var ortalıklarda. Sinek gibi harcarlar seni. Umurlarında olmazsın ha.
Ya öyle deme Sıdıka ya, ne yapayım yani? O kadar işe girip çıktım. Sadece birinde üç gün çalışabildim.
Madem oğlum şimdi ne güzel iş bulmuşsun, niye çalışmadın?
E bula bula ölü yıkayıcılığı işi buldum.
Ne?
Ya ha bak bir tek orada yabancı dil şartı koşmuyorlardı. Ya esasen ben işimi yapıyorum ama iş bitmek bilmiyor ki.
Ha.
Ulan burası İsviçre mi sadece üç günde bir doğal ölüm olsun? Vallahi gecem gündüzüm kalmadı ya. Akşama kadar böyle ölü yıka. E ben de bastım istifayı, ne yapayım?
Ha. Kenar.
Efendim Sıdıka.
Hani sen demincek İsviçre'deki ve ülkemizdeki ölüm biçimlerini karşılaştırıyordun ya, o zaman fark ettim. Bizim evin sınırlarına yaklaşmış bulunuyoruz. Hadi sen uzaklaş. İkimiz birlikte görülürsek senin yerine işe başlayan ölü yıkayıcısı arkadaş bu akşam fazla mesaiye kalacak. Hadi, hadi.
Şş, Sıdıka.
Ne?
Sonra telefonlaşalım ha. Bak arayı açmayalım Sıdıka.
Hadi Kenar, hadi Kenar. Zaten alışveriş yapacaktım. Lafa daldın, unuttun.
Selahattin.
Hayrola Kenar? Ah! Baba bu ne hal ya? Aşağı mahalledekilerin işiyse söyle hemen arabayla gidip basalım mekanlarını lavukların.
Yok ya, kavga olsa ben bu pozisyonlara düşecek adam mıyım?
Durum ne o zaman baba?
Hiç karıştırma orasını. Bir şeyler geldi işte başımıza. Baksana bir, senden bana bir güzellik yapmanı isteyeceğim ben.
Buyur baba.
Şu cep telefonuyla benim için bir numara çevirir misin? Ben biraz tuşlara basamıyorum da.
Vay kral aleti ha. Ben de alacağım bunlardan. Bunların daha ufakları var ya, parmak kadar olanlardan. Söyle baba numarayı.
Numara olmaz oğlum. Yengenin telefonunu arıyoruz.
Ha.
Bana bak. Önce şu hafıza bire basacaksın.
Ne?
Sonra şuradaki yeşil var ya bak ona.
Tamam. Baba çalıyor, açarlarsa ne diyeyim?
Dur dur dur. Konuşma konuşma. Tut. Tut şu aleti kulağıma ya. Tut. Alo. Sıdıka.
Şşş, Sıdıka yok mu? Siz kimsin? An Alo, anne. A anne, ha sen misin ya? Şş, iyiyim anne, iyiyim. Öylesine bir arayayım dedim. Daha doğrusu yanlış şey oldu da. Kapat anne, ben seni yine sonra ararım. Tamam tamam hadi kapat. Sen de kapat lan geyik şu telefonu. O dolma gibi parmaklarınla yanlış tuşa basmışsın. Biz sana hafıza bir dedik. Sıdıka'nın yerine hafıza dörtteki annem çıktı karşıma. Tekrar hafıza bire bas bakayım. Alo, Sıdıka. Benim Kenar.
İyi, bir sen eksiktin Kenar.
Hayatında benim eksikliğimi hissetmen güzel tabii. Ama biz hiç öyle şeyler duymuyoruz. Abi kardeş Burhaniyelere gidiliyormuş. Kuşlar söyledi.
Kuşlar mı söyledi? Doğru söyle Kenar. Eve alıcı kuş falan yerleştirmedin değil mi?
Kötü haber tez yayılırmış Sıdıka.
Kim yaymış peki bu kötü haberi? Bu konuda aydınlatılabilir miyim?
Goncagül abla annemgile çıtlatmış. Böyle böyle diye. Sıdıka'nın bir kısmet durumu var diye.
Bir daha da eve sokarsam ben o dedikodu kumkumasını.
Kimi eve alıyorsun Sıdıka? Anlamadım. Evde birisi mi var yani?
Yok lan yok. Gonca Gül teyze.
Ha, Goncagül abla yanında mı? Versene onu bana. İki çift lafım var ona. Sevenlerin arasına girmesin.
Aman be Kenar, her şeyi yanlış anlıyorsun. Olan aklın da gitmiş senin.
Gitti tabii. Arılara gitti benim aklım. Arılar benim çiçeğimden toz alıp kovanlara bal yaptılar. Hem de yaban arıları.
Ay herif federal ajan gibi. Her şeyi biliyor. Arıcıyı da öğrenmiş.
Biliyoruz biliyoruz. Arıcıya falan hani alacağın olsun be Sıdıka. Ulan dört kavanoz Burhaniye kovan balına sattın ya beni. Ona yanıyorum lan işte. Ulan bal sevdiğini bilseydik böyle mi olurduk be? Pis sattın beni Sıdıka, pis.
Saçmalama lan. Seni alan yoktu ki satan olsun.
Demek öyle ha. Alma bakalım sen beni, tamam. İki görücü geldi diye gözün yukarılarda değil mi? Ama merak etme kızım, bizi beğenenler de var elbet.
Sana da yazık, o zavallı kıza da yazık. Ne diyebilirim ki Kenar?
Aniden mürvetimi görürsün bak, pişman olursun sonra ha. Çok ararsın bak. Sana ne diyorum biliyor musun? Elveda diyorum. Her şey çok güzeldi. Elveda. Kapat şu telefonu Selahattin. Riyakar kadın. Bak oğlum, benden sana delikanlı arkadaş tavsiyesi. Bu devirde karı milletine ne güveneceksin ne de yüz vereceksin.
Baba hem kızıyorsun hem de yengem diyorsun ya.
Bak oğlum, seveni eziyorlar, ezeni seviyorlar, tamam mı? Deveye diken lazım biliyor musun? Ulan alttan aldıkça karı üstüne çıkıyor senin ya.
Baba madem seviyorsun sen de az yoluna git yengenin ya.
Lan daha ne yoluna gideceğim Selahattin ya. Baksana düştüğümüz hallere ya. Sırf hanımefendiyi elin Burhaniyeli arıcısına kaptırmayalım diye arı işine girdik.
Gör işte, yoluna gidelim derken yolunda şehit oluyorduk vallahi.
Baba seni bu hale arılar mı soktu?
Ya ne zannediyorsun Selahattin ya? Bir sigara versene bana şef.
Vallahi yok. Gel şuradan alalım, hem de masaya otururuz konuşuruz güzel güzel.
Ya yürütme beni fazla.
Gel baba ya.
Beş kovan aldım. üç yüz iki tane de arı. Gayet hoş gidiyorduk. Dizdim bunları bir güzel balkona. İlaçlamalarını yapacağım, tamam mı?
Tamam baba.
Ver bir fırt. Fakat o kartolos kraliçe arı yok mu? O kraliçe arı. Sen gel sok. Ondan sonra alayı üzerime çullandı. Şerefsizim var ya, balkondan düşüyordum az daha ya.
Dua et yenge yılan oyuncusu birileri istememiş. O arıya benzemez. Sokarsa pis sokar.
Lan bana bak. Doğru konuş, kırarım bak şişeyi kafanda ha. Bak şu telefona, telefon çalıyor. Sıdıka yengen arıyorsa yok de.
Alo? Kenar abim şu anda telefona gelemez. Ben arkadaşıyım. Ne söyleyeceksiniz bana söyleyin. Evet. Kenar, Atatürk Orman Çiftliği'nden arıyorlar. üç yüz yirmi tane arı sipariş etmişsin. Adres soruyorlar. Nereye getirsinler?
Söyle onlara arıcılığı bıraktım. Sıdıka'yı da bıraktım, bunu da söyle.
Beyefendi, Kenar Bey sizi daha sonra arayacaklar. İyi günler.
Ulan dağ gibi delikanlıyı üç beş tane böcek dize getirdi ya, helal olsun ha. Ver lan bir fırt.
Baba be, kendini o kadar eziyet etmişsin yani, arılarla marılarla uğraşmışsın da. Yani işine maydanoz olmak gibi olmasın da. Ara şu yengeyi bir daha be. Yani senin çektiğini en kral aşıklar çekmemiştir. Aç durumunu güzel güzel anlat.
Daya lan şu telefonu kulağıma. Hafıza bire bas, yanlış basma.
Tamam.
Arayalım şunu. Alo. Sıdıka. Ee, ya burada hatırını kıramayacağım birkaç tane insan var. Onların ricası üzerine arıyorum ha.
Neymiş ricaları?
Bak kızım, seni ne kadar sevdiğimi anlamıyorsun herhalde. Seni sırf o arıcı lavuğa kaptırmamak için balkonuma kovan tesisatı kurdum. Arılar soktu beni. Ölüyordum Sıdıka.
Ya neden öyle şeyler yaptın ki Kenar? Arıcıya marıcıya gideceğim yok benim.
Biliyordum. Bana alacağım seni. Öyle arıcıya marıcıya gidemezsin. Sen benim malımsın Sıdıka, malım malım.
Ayı herif. Yollayacağım abimi, arıların soktuğu yetmiyormuş gibi bir de abim ısıracak. Kapat terbiyesiz.
Şu halimle beni istemiyorsun değil mi? Vay be, helal olsun sana be. Benim burada cildimden çok yüreğim yanıyor, yüreğim. Ama sende vicdan yok ki, sevgi yok ki. Kalpsizsin kızım sen, kalpsiz.
Kapattı lan.
Sevgili günlük, bugün az kaldı Burhaniye'ye telli duvaklı kraliçe arı olarak gidiyordum. Aslında abimle annemin bana kurduğu görücü tuzağından daha çok tatile çıkma fikri dengemi bozdu. Biliyor musun günlük, kaç yıldır denize bile girmedim ben. Bazen rüyamda kendimi balıkların arasında yüzerken görüyorum. Hem ev kızı hem deniz kızı olmak diye bir şey var mıdır acaba hayatta? Bilemezsin günlük. Şöyle gönlümce bir denize girebilmek için neler verirdim. Şiir. Denizi balkona assam kurur mu? Kuşları iki su yıkasam sonra. Bilmediğim, görmediğim serin yerlerde gölgeleri ütülesem. İyice yorulsam. Sonra akşam kahvesine, güneşe çıksam. Biraz uzunca otursam olur mu?